Hepinize merhaba. Bugün Among Us oynuyoruz. Ve arkadaşlarımı attırıyoruz. Among Us'ta bildiğin aramızda bir hain bir de şerefsiz var oynuyoruz. La hadi la. Neyse, farklı bir server'a gireceğim. Evet, ismim Horse. <laughs> Neden bilmiyorum. Ha, aa, hadi skinimizi değiştirelim. Bu değil. Bu. Bu da değil. Önlük. Bence çok güvenilir olduk. Start. Start. Heh, beş, dört, üç, iki, bir, he he katiliz. La crewmate oldum. üç kişi. Everyone left the game. Herkes oyundan çıktı. <laughs> Çok. Sırf bunu söylemek için çıkmıştır. Ah, çık bu serverdan. Hain olmak istiyorum ben. Arkadaşlarımı attıracağım. Arkadaşlarımı attıracağım. Neden şerefsizlik? dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi. Imposter. Hadi bakayım şimdi. Şimdi bacağınıza sıçabilirim. Medbay'de birinin görevi varmış ama tamam. What? Niye? Dur, arkadaşımızı attıralım. Dur, blue. Mavi. Blue. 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 Firefart. <laughs> Çok iyi. Blue. Mavi. Mavi. Kırmızı değil, mavi. Blue. Mavi. Blue. Blue, mavi. Mavi at.
Blue. Blue line. O ne lan? <laughs> Yes. İşte bu mavi. Maviyi attırttık. Winner was an imposter ya. Aa, aa, o muydu? Aa. Killer. La Allah belanı versin. Ne güzel attıracaktım exit game. Katil olalım. Hain olalım. Hainler, pisler. Start. Start. üç, iki, bir. Hain olalım. Şerefsiz olalım. La yine olamadık ya. Storage'da göre. Bari millete suç atalım değil mi? Mor bence. Çünkü benim yakınımda duruyor. Ve beni öldürecek gibi. Öldürsene ha. Öldür. Sıkıyorsa öldür. Bak mor. Yemin ediyorum mor. Gerçi gerek yok. Gerçi de yemin etmeye. Ama mor. Yüzde yüz mor. Aa, hemen dead body report. Aa, hemen. Oynamadığımız harita da yok. Bütün haritaları oynadık biz. Yerine harita get getirin, üzerine para verelim hadi. Start. Start. bir sıfır. La yine mi crewmate olduk ya? Hem zaten çok da görevimiz yokmuş. Burada pislik rolünü oynayabiliriz. Nerede benim görevim hiç sevmiyorum. Şundan şüpheleniyorum. Bak kahverengi kıçında dolaşıyor.
Bak. Bak ben ne dedim? Kahverengidir diye. La sen de raportlama. Kırmızı da imposter. Hadi canım. Specimen Room'da. Bak benim kill shot. Kill shot ne oğlum? Kill shot. Doğru düz at koyun. Başlamıyorlar. Heh, değiştir. Neden böyle yaptım? Çok az kişi vardı. Hiç kimse gelmezdi. Bak bunda mesela dokuz kişi hemen başlayacak. Start, start. Başlıyor. üç, iki, bir, sıfır. Katil. Imposter. Hiç dokunmuyorum. Crewmate. Hayallerim vardı. Şerefsiz. Task completed. Burada da görevim var. Şuradan geç. Neyse şuraya gel. Heh. Vallahi takım ne yaparsa yapsın hiç umurumda değil. Ben ölmeyeyim yeter diyorum. Bak. Ölmeyeyim yeter dedim. Ne dedim? Ne dedin sen? La bu da imposter. Herkes imposter. Veya uğraşmak istemedi. Bu ne? İlk defa görüyorum. Aa. Kafatası şuradaymış. Task completed. Bu haritayı ilk defa oynamıyorum ama görevlerini ilk defa görüyorum. Şöyle. Dead Body Report. Defeat. Tamam. Hey hey.
Any derken nasıl oluyor? Fark etmez mi? Bana vallahi fark etmez. Tek kişi de olurum ben. Start diyeceğim. Start. Yare yare. Are are. Any deyince ne oluyor? Adam mı oluyoruz? Ya kendimiz seçemiyoruz. Bir şey de olmuyor. Start. Ben ilk defa görüyorum. Start. Start. Başla start. Herkes start yazıyor. Hiç kimse sizi görmek istemiyor. Ha, I don't understand. Anlamamıştım diyor. Bak salağa yatıyor. <laughs> Salağa yatıyor. Neyini anlamayacaksın oğlum? Aa, bunda da olmadı. Ne şanssız adamım ya. Start. Hadi başla, başla, başla ne olur, ne olur, ne olur başla. Ee. Eli. Venom was kicked by Queen. Start. Ha, başlıyor. Sıfır. La yine crewmate. Ha aynen. Any deyince şey oluyormuş. Herhangi. Task completed. Herkes buraya yığıldı lan. Venom left the game. Kick deyince ne oluyor hiç bilmiyorum. Kick normalde tep tekme demek. Ekranın içinden geçiyorlar. Öyle tekmeyi vuruyorlar. Bu mu? <laughs> Nerede görevim var? Burada. Bura basit. Şuradan geçtim. Hiçbir şey yapamadım bu bölümde ya. Ama olsun atacağım. Neden? Manyaklık. Dead Body Report. Neyse bundan bir şey çıkmayacak gibi. Görüşürüz. Bay bay.